Ferdi Tayfur, Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Taşçı köyünde doğdu. Henüz çocukluk yıllarında üvey babasının bulduğu şekerci dükkanında çıraklık yapan sanatçı okumayı iş hayatında öğrendiğini söylemiştir.
Postane Caddesi'nde, postanenin oraya geldiğimiz zaman bir araba durdu, soluklandı. Arabanın plakasına baktı. Burada ne yazıyor biliyor musun dedi. Dedim yok. Adana yazıyor dedi. O beş harf benim sonra alfabem oldu. Beş harfi ben çok kısa zamanda yirmi sekiz harfe çıkardım.
Bir süre Konya'da bir gazinoda çaycılık yaparak ailesinin geçimine katkıda bulunan Tayfur, aynı yıllarda düğünlerde şarkı söylerken yerel gazetede Adana Radyosu'nun müzik yarışması ilanını görür ve yarışmaya katılır. Ancak birinciliği kazanamaz ve ikinci olur. İstanbul'a gelip Luna Park gazinosunda iş bulur ve Nurten İnnap'a bağlama çalmaya başlar. Daha sonra Aşkınla Beni Öldürdün adlı ilk plağını doldurur. altmış sekiz ile yetmiş iki yılları arasında birkaç kırk beşlik plak yayınlar. Fakat asıl çıkışı yetmiş üç yılında Görsev Plak adına yaptığı Kır Çiçekleri adlı kırk beşlikle yakalar. Müzik kariyerinde adım adım ilerlediği ilk yıllarda nikahlı olduğu Zeliha Hanım ile mütevazı bir törenle yetmiş dört yılında evlenir. yetmiş beş yılında Elenor Plak'a transfer olduktan sonra önce Bırak Şu Gurbeti, ardından Çeşme adlı şarkısı ile adını tüm Türkiye'de duyurur. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ilk albümü yetmiş yediyi yayınlar. yetmiş altı yılında Çeşme adlı ilk sinema filminde Necla Nazır ile kamera karşısına geçmiştir.
Hulki Saner beni çağırdığında dedi ki Necla'cığım ben bir e, müzikal film yapacağım. Ferdi Tayfur diye birisi oynayacak. Çeşme diye dedi bir plağı var.
Ferdi Tayfur diye bir çocuk var, bunu bulun, işte film yapın falan, iyi satıyordu plaklarım. Ve Çeşme filminin çok büyük bir hasılat rekorları kırması bu sefer şarkıcılara daha çok yol açtı.
on iki milyon gişesi olan Çeşme filmi ve şarkısı Ferdi Tayfur'un kariyeri için dönüm noktasıdır. bin dokuz yüz yetmiş üç Sinema Artistleri Yarışması birincisi ve Türk sinemasının önemli oyuncularından Nazır'la birlikteliği bu yıllarda başlar.
Peki ben kendisini nasıl göreceğim dedi. Posteri var dedi. <laughs> Ben Ferdi Bey'i ilk posterinden gördüm ve çok enteresan bir şey olmuştu orada. Allah Allah, Ferdi Bey'in böyle posterine baktım. Dedim ki ya Hulki Bey amca bir şeye dikkat ettiniz mi dedim. Ferdi Bey'in gözlerinde aşk var. Beni herhalde Allah söyletti.
Ne, <clears throat> ne bakıyormuşum kim bilir. Değil mi ya?
Yok yok yok.
<laughs> Evet ya.
Batan Güneş, Son Sabah, Yuvasız Kuşlar, Nisan Yağmuru albümleriyle yetmişli yılları kapatan Ferdi Tayfur seksenlerde Ben de Özledim, Yaktı Beni, Kurtuldum, Sende Mi Leyla gibi albümlerle birlikte toplam otuz üç sinema filminde dönemin en popüler kadın oyuncuları Oya Aydoğan, Serpil Çakmaklı, Güngör Bayrak ve Necla Nazır ile kamera karşısına geçmiş, şarkılarına filmlerde yer vermiş ve tüm Türkiye çapında ününe ün katmıştır.
Ferdi Tayfur gerçekten çok önemlidir. Huzurum Kalmadı'daki karelerde daha hiç kimse beni tanımıyor. Sinemada bir Serpil Çakmaklı ismi yok. <clears throat> Ferdi Tayfur'la o filmi çektikten sonra televizyon dizisinden sonra Serpil Çakmaklı sinemada ismini duyurdu. Onun için benim için çok önemlidir.
Sinema sanatçısı Oya Aydoğan'ın bir röportajında bahsettiği üzere o yıllardaki şöhreti diğer arabesk sanatçılarının çok daha üstündedir.
Müslüm Gürses'le çalıştım, Ferdi Tayfur'la çalıştım, İbrahim Tatlıses'le, Orhan Gencebay'la. Ben Ferdi Tayfur'daki gördüğüm şöhreti hiçbirinde yaşamadım. İnsanlar, inan, insanlar gelip kendini ayaklarının altına atıyordu, abi seni seviyoruz diye.
Evet, ben
Tayfur'un Konya'da sahne yaparken on altı on yedi yaşlarındayken birliktelik yaşadığı bir kadından Timur adında bir oğlu vardır. Tayfur'un oğlu Timur'dan on üç yıl sonra haberi olmuştur.
Acaba böyle gayri meşru bir ilişkiden dünyaya gelmiş olmanın verdiği bir eziklik olmadı.
Niye söyleyeyim ya çocuğu? Niye onu, o çocuğa öyle şeyler söyleyeyim? Gerek yok ki. Ben görevimi yap, her şeyden, o, o, o da onun bilincinde, o da o, o terbiyeli, çok terbiyeli, çok ağır, çok oturup kalkmasını bilen insan.
Onu kabul ettim, nüfusuma geçirdim.
Necla Hanım, Zeliha Hanım, kız kardeş, herkes ona yardımcı oldu. O çocuğu kurtarmak için, hayata kazandırmak için herkes yardımcı oldu.
Sonrasında resmi nikahlı ilk ve tek eşi olan Zeliha Hanım'dan Tuğba ve Funda isminde iki kızı olmuştur. Necla Nazır'dan ise Tuğçe adında bir kızı vardır. otuz üç sene süren aşkları uzun süre magazin basınını meşgul etmiştir. Nazır'ın uzun süre beklediği nikah bir türlü gerçekleşmez.
İstiyor musunuz evlenmeyi?
Ama tabii ki yani bizler topluma mal olmuş kişiler olduğumuz için benim de şimdi bir tane kızım var. İstiyorum tabii ki.
Ferdi Bey ne cevap verecek? İstiyorum diyor.
Ya evlenmek istiyor, ben de, ne, ben nereden evleneceğim? O da evlenmek istiyor şimdi. <laughs> Tamam, doğru söylüyor, evlenmek istiyor. Ben de ona, ona güzel bir şeyler sunmak isterdim ama olmadı.
Bundan sonra olamaz mı?
Ya olamaz şimdi, ne diyeyim, hadi şimdi kadına diyeceğim ki hadi boşanalım hadi.
Tayfur'la olan birlikteliklerinden sonra kariyerine ara veren, kendisini maneviyata verip daha sakin ve mütevazi bir hayat yaşamayı seçen Nazır, bir türlü Tayfur'u nikah masasına oturtamaz. doksanlara geldiğimizde Tayfur yine popüler ve aktiftir. doksan iki yılında çıkardığı Prangalar albümünde Emmioğlu ve Sabancı Kahvesi şarkıları öne çıkmış ve beş milyondan fazla satış rakamıyla Türkiye'nin en çok satan albümlerinden biri olmuştur.
doksan üç yılında Gülhane Parkı'nda verdiği konsere iki yüz bin kişi katılarak rekor imza atmıştır. doksanları Hoşça Kal, Bana Da Söyle, Fadime'nin Düğünü ve Best of albümleriyle kapatırken dönemin birçok popüler sanatçısı hem doksanlarda hem de iki binli yıllarda Ferdi Tayfur şarkılarına albümlerinde yer vermiştir. iki binli yıllara geldiğimizde Necla Hanım'la birlikteyken ilişki yaşadığı Habibe Ümyani Demir'den Ferdi Taha adında bir çocuğu doğar. Bu süreçte zor bir ayrılık dönemi yaşarlar. Nazır'ın Tayfur'un diğer ilişkisinden haberi magazin basını sayesinde olmuş, ardından ayrılma kararı almış ve maddi sıkıntılardan ötürü tekrardan film setlerine dönmeyi ve filmlerde rol alabilmek için başörtüsünü çıkarmayı düşünür.
Ya böyle bir şey mümkün değil yani.
Yani medeni bir şekilde.
Şimdi Sedacığım, otuz yıl paylaştığınız bir hayat var ve arkanızdan dönen bir sürü Bizans oyunu var ve haberiniz yok. Önde bir kadın var, çok mutlu bir hayatmış gibi gösteriliyor. Benim hayatım çalındı yani. Evet, hayatımı çaldı benim ya. Yani beni ön tarafta tutup kendi hayatını yaşıyormuş ve benim bundan haberim yok. Dürüst davransaydı, söyleseydi yani. Neden benim hayatımı çaldı? Niye benim gençliğimle oynadı ya? Neden yani?
Anasına dedim ki bana bak, bu kadının programına gidersen ayrılırız. Bu kadın bizi ayırır dedim. Yok dedi, yirmi beş senelik arkadaşım dedi. Sen nereden biliyorsun dedi ayıracağını. Ve ayırdı. Ve ayırdı. Ya o benim hayatımdaki, benim o hayatım, o benim kızım, onun anası benim hanımımdı. Efendime söyleyeyim. Biz kavga ederiz, dövüş ederiz, ayrılırız, birleşiriz. Seni ne ilgilendiriyor kardeşim? Sizi ne ilgilendiriyor ya?
Tayfur bir süre Habibe Ümyani Demir'le birliktelik yaşadıktan sonra iki bin on yılında uzun yıllar sonra resmi nikahı hala devam eden ilk eşi Zeliha Turan Bayburt'la beraber yaşamaya başlamıştır. Yaşamının son yıllarını Marmaris'te sürdürmüştür. Bu süreçte bir yüz felci geçirmiş ve iki bin yirmi yılında böbrek yetmezliği yaşarken oğlu Timur babasına bir böbreğini vermiştir. iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde karaciğer ve böbrek yetmezliği tedavisi için kaldırıldığı hastanede hayata gözlerini yuman Tayfur, arabesk müziğinin en büyük isimlerinden biri olmuş, onlarca albüm ve sinema filmiyle Türk halkının gönlünde taht kurmuştur. Disco Hits Essential albüm olarak prangaların yanı sıra dillerimize pelesenk olmuş en güzel şarkılarının yer aldığı Zaman Tüneli serisini seçmiştir. Şimdi Ferdi Tayfur'un dijital platformlarda en çok dinlenen yirmi şarkısına göz atalım.
Havasını suyunu.
Abo, hadi gel köyümüze geri dönelim. Yüzüme bakacak yüzüm kalmamış. Doğru bir kelime.
Ben de unuturum yıldız yıldız parlayan saçlarını. Sensiz mahzun kaldı bizim sokaklar.
Artık ne sen varsın. Anlamazsın sen bebeğim sevdalılar. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde, solar güzelliği. İstemezdim böyle aşkın mutlu. Ne oldu Allah'ım ne oldu, arayıp beni buldu. Bunları bir güne nasıl sığdırdın? Bana da söyle. Ben şimdi sensiz kaldım. Bağrıma taş basacak. Hayatın bulanık sellerinde sesine geldim. Bir gelin ölmüş de yasını. Orada ben burada, bir şey gelmez elimizden. Sen orada ben burada. Hatiran yeter, hatiran yeter. Yanar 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 ya, ben de seni kay... Bana sor, bana sor. Ya gurbet bana mezar olsa merak etme sen. Gözümde aşkımın hasret nöbeti. Sen rü huzurum kalmadı fani dünya. Susadım çeşmeye varmaz olaydım.